Selam güzel insan. Bugün aslında yazılı olmamasına rağmen hepimizin toplum içinde yaşarken dikkat etmemiz gereken 9 görgü kuralına göz atacağız. 1. Bir odaya girerken kapı kapalıysa çıkarken de o kapıyı kapat. 2. Farklı görüşlere saygı göster. Birine 6 görünen sana 9 görünebilir. 3. Biri seninle konuşurken asla telefonunla ilgilenme. 4. Yoksul insanların yanında zenginliğinden bahsetme. 5. Birinden borç aldığında senden geri istenmeden onu öde. 6. İnsanların konuşmasını asla bölme. 7. Birisi sana yemek ısmarladığında menüdeki en pahalı yiyecekleri isteme. 8. Birini telefonla aradığında 4'ten fazla kez çaldırma. Ve 9. Birisinden araba emanet aldıysan eğer teslim ederken deposunu tam dolu olarak teslim et. Bu maddelere senin de ekleyeceklerin var mı güzel insan? Lütfen yorumlarda paylaş. Vesselam.